Dostlarım, Bolotov'un balsamını alalı bir ay oldu.
Друзья мои, прошел месяц, как я принимаю бальзам Болотова.
Ve vücudumda öyle değişiklikler oluyor ki, bu gerçekten büyük.
И такие изменения с моим организмом происходят.
Ve şimdi her şeyi öğreneceksiniz, çünkü Irina'yı aradım. Övünmek ve Bolotov'un balsamının bana nasıl yardım ettiğini anlatmak için aradım.
Звоню, чтобы похвастаться и рассказать, как мне помог бальзам Болотова.
Ama asıl özelliği, iğrenç olmaması.
Но главное его свойство – он не противный, <laughs> друзья мои.
Dostlarım, ekşi olduğunu düşünmüştüm ama ekşi suya benziyor, çok hoş bir içecek.
Я думал, кислятина. А это такой кисленький, наподобие вот кисленькой водички.
Ekşi olacağını düşünmüştüm. Bütün karışımlar, hepsi biraz iğrençtir, bilirsiniz.
Приятный очень напиток. А вот это вот нормально пьется.
Bu ise içmek için gayet iyi ve ben daha fazlasını istiyorum ve her zaman istiyorum.
И хочется еще. И хочется все время. Ира, здравствуйте.
Ira, merhaba. Sana ne göstermek istediğimi biliyor musun?
Вы знаете, что я вам хочу показать? Я вам хочу показать вот вторую бутылку, которую я купил.
Sana aldığım ikinci şişeyi göstermek istiyorum. Ve ben her şeyi satın almam, inan bana, paramı biriktiriyorum.
А я просто так ничего не покупаю. Действует он потрясающе, и у меня прошла головная боль.
İnanılmaz ve baş ağrım geçti. Akşamları hep başım ağrır çünkü yorgun olduğumda kan şekerim düşer ya da çekimden sonra işten eve dönerken.
Вечером у меня постоянные головные боли на почве падения сахара в крови, когда я устаю после съемок, еду на, с работы домой, и все это вот дело.
Hepsi geçti, mükemmel oldu. Uyku düzene girdi. Uyku şöyleydi, gece bazen uyanırdım, kalkardım, pencereye giderdim, tekrar yatardım, aralıklı rüyalar görürdüm.
Головные боли. Все прошло, все идеально. Сон выровнялся. Сон был такой, просыпался ночью иногда, там вставал, подходил к окну, опять ложился, какие-то прерывистые сны.
Ama burada sadece gözlerimi kapatarak uyudum, sabah açtım. Her şey mükemmel. Hiç polinozis olmadı, o yüzden kesin bir şey söyleyemem.
Тут вот я заснул, закрыл глаза, утром открыл глаза.
Benim sadece kedi ve köpeklere karşı alerjik reaksiyonlarım var ama şu anda etrafta kedi ya da köpek yok.
Все идеально. Насчет вот этого полиноза, у меня его никогда не было, поэтому сказать не могу.
Ama kesinlikle denemek zorunda kalacağım.
Аллергических реакций у меня только на кошек и собак.
Şimdi, başka ne söylemek istiyorum?
Но кошек и собак сейчас в округе не было близко.
Eskiden tiyatroya giderdim ve her zaman midem bulanırdı, çünkü gürleyen ses, gösteriyi oynayan oyuncuların sesini gölgede bırakırdı.
Но надо будет обязательно попробовать. Теперь что еще хочу сказать. Раньше ходил в театр и все время мучился животом, потому что бурление, оно э, по звуку э, затмевало звук актеров, которые играли спектакль.
Ve tüm komşular etrafa bakardı, nerede bu ekstra ses? Şimdi hepsi gitti. Yani, gastrointestinal sistem hiç ses çıkarmıyor, sessizlik. Her şey yolunda. Dışkım normal. Hiç tansiyonum olmadı, hiç olmadı.
И все соседи оглядывались, где это такое эмоций, о которых я вам даже не рассказывать не буду, но они есть.
O yüzden bir şey diyemem. Arkadaşlarım, genel olarak denedim ve size açıkça söyleyeceğim, hoşuma gitti.